İyi akşamlar. Çocuklarımız adına düzenlenen bu güzel geceye Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi, daha evvel de ilçeler genelinde düzenlenen derneğimiz tarafından düzenlemiş olduğumuz aile seminerlerinde kapılarını bize sonuna kadar açarak tüm imkanlarını kullanmamıza müsaade eden değerli başkanımıza ve şu an yanımızda olan başkanımıza temsilen gecemize iştirak ederek destek veren Galip Özcan Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz iştiraklerinden dolayı. Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi ve ekibinizi tebrik ediyorum. Bizi bu çok önemli bir gecede davet ederek aranızda istediğinizden davet ettiğiniz için onur duyduğumuzu başkanım adına da Kemal Başkanım adına da Sayın Kemal Çebi adına da teşekkürlerimi bir borç olarak söylüyorum. Bundan sonraki çalışmalarınızda yine aynı şekilde otizm bizim için de sizler için de ülkemiz için de çok önemli bir konu. Bu konu üzerine özellikle sizlerin ve ekibinizin çok üzerinde durarak önemli çalışmalar yaptığınızı yakından takip ediyoruz. Bundan sonraki çalışmalarınızda her zaman bize düşen bir görev olduğunda yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Buradan Küçükçekmece Belediye Başkanı Sayın Kemal Çebi'ye de saygı ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Fark et. Erken farkındalık hayat kurtarır.